Arkadaşlar bugün sizlerle beraber aslında beraber değil, sadece ben e-futbolda rastgele maç yapar mıyız? Yaparız herhalde. Görev yapacağız. Ve sonunda bu görevleri bitirip iki maçta bitirmeye çalışacağız ve bitirip onlu bir paket açacağız. Bu videoyu ileri sardırmadan sonuna kadar izleyin. Müthiş bir video olacağına eminim. %100. Görevlerimize bakalım da unuttum onu. Hemen bakalım abicim zincir görevlerine. Neymiş? YZ karşı maçlara gol at. 2. YZ karşı galip 2. Bir maçlara gol at. Sabun. Doğru. Sabun. Sabun. Sabun yani. Sabin. Evet arkadaşlar. Yok, rakip YZ olduğu için çok kasmaya gerek yok. Yani Osimhen arkadaşlar.
Tribünlerimiz yok
Daha taraftar kazanamadık. Taraftarlar da yakında gelir. Tribünler bugün boş.
Protesto ediyorlar bizi. Sesimizi şey açalım arkadaşlar. Şöyle. Evet. Enzo Fernandez. Enzo Fernandez. Orada Zenci. Zenci. Zenci gol. Hemen orada Husen'le kapatmaya çalıştı. Ben ne diyor? Anam. Anam anam anam. Yalandan vurdu arkadaşlar. YZ biraz takıntılı eleman. Allah. Kaç lan? Aa, ben malım. Biliyorduk zaten. Costa Curta. Efsanelerin efsanesi. Sadece oldlar ve bu oyunun şeyleri bilir. Kasma. Başladı yine.
Gene başladı.
Bir haftadan beri aç yatıyor.
Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı. Gene
Xabi Alonso. Galiba ilk maçlarından birisi, yeni aldık. Seçmeliden aldık arkadaşlar görev. Ve Beckhamcan. Beckhamcan. Osman'a bağlandı. Çok kasmaya gerek yok arkadaşlar. Rakip çok kötü olduğu için. YZ biraz bot. Ama iki gol atayım da garanti olsun. Gördüm. Osman bağlandı.
Ich und Brüder, wir sind à la carte.
Osman Ballandor. Osman Ballandor. Osman Ballandor. Osman Ballandor. Ve Süper Amorim. Aslında o teknik direktör. Ben teknik direktör benim de yalan bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Osman Ballandor 11 yani. Evet arkadaşlar, Petit. Petit. Tanımam etmem. Burada tanıdım ettim. Xabi Alonso solda kimse yok. Osimhen Osimhen Simcan kaleci primi açtı arkadaşlar. Prime açtı. Kaleci Oliver Kahn'dı la galiba. Evet, galiba Oliver Kahn. Hareketlerden bize özürler. Bundan belli. Ve Beckhamcan. Beckhamcan Petit Can. Osman Ballandor. Hemen kısa iki seçenek var.
Gel baba. Hemen Osmanlı Ballon d'Or diyecektik. Messi'ye geldi. Messi. Ortada hayatında orta yapmamış adam orta yapıyor. Evet. Hayatında orta yapmadı. Buradan belli oldu. Messi orta yaparken görmedim hiç sol tarafta. Messi hiç sanki canlı izledim.
Ankara, Ankara.
Çok kastı Ankara. Oradan öyle yapamaz.
Husen.
Ve ilk yarı bitiyor. Keşke atsaydık, garantiye alsaydık. Atamadıysak İsa'nın suçu ne? İlk yarı bitti. Basit miydi? İyi. Osmanlı Ballon d'Or. Tribünlere oynayacaktı. Bugün tribünlerimiz olmadığı için oynayamadı. Osmanlı Ballon d'Or. Osimcan. Osimcan. Messi koştu. Messi kim dedi? Messi kim dedi? Osmanlı Ballon d'Or. Çekti. Vuracak. Vur. Osmanlı. Ay Osman diyor. Osimcan. Kaçtı. Kaçtığını herkes biliyor. Ben niye söylüyorum? Sanki şey yapalım. Hemen ortamızı açalım mı yoksa yanındaki oynayalım? Şöyle Osimcan'ı görür müyüz? Sanki Osimcan'a geliyor gibi. Osimcan lan tuşa basmadım. Otto.
Kudur.
<coughs> Ölüyordu. Helal ol. <coughs> Abi <coughs> çok yaşa lan.
Aa, kalbim ağrıyor anne. Kalbim ağrıyor anne.
Eyvah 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 eyvah. Osman Ballon d'Or. O nasıl bir şey ya? Kimse nasıl dokunamadı ya? Yukarıdan lavukların mesajları. Osmanlı Ballon d'Or. Xabi Alonso ilk maçı ne yaptım lan ben? Xabi Alonso'yu beğenemedim ya. Yani işlevini görmedim. Çok içim sağ. Belki de dostu daha iyi oynar. Ben göbeğe aldım. Husen. Husen alırsın, alamadı. Abi adama Allah. El Ajif El Hacı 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 diyor.
İsim neydi usta? Cazi. Ustam ne zamandır burada? Cacır. Zakir.
Bir de galiba. Koştu. Osmanlı Ballon d'Or. Osimcan atamadı. Xabi Alonso karşılık verecek mi? Xabi. Osimcan sıçtı işin içine. Ligonel. Ankara. Ankara. Ankara baktı. Osi. Osimcan. Osimcan. Vurmadı Osimcan. Osimcan. Sakin kaleci. Osimcan.
Keyfim yerinde, arasam da seni duymuyorum. Sanma çekilirim bir kenara.
Can!
Saplar. Ses kısınca böyle bir şey yok lan. Ama yani online olmadığı için kasmıyor. Çok heyecan yok ya. Basit. Buraları hızlı geçeriz abi. En aşin diyor. Osimhen koştu. Hop. Osmanlı Ballandor. Neyse boş ver. Osman. Aha Xabi Alonso ilk gol. Osman. Gol sevincinden olsa. Osman Ballandor. Osman Ballandor. Osman Ballandor. Xabi Alonso ikinci maçı ilk gol var mı lan acaba? Evet arkadaşlar bugün saat 9'da biliyorsunuz saat 9'da yani pislik durumu şu an o bizim. Saat 9'da koş baba. Osmanlı Ballandor. Oo, ne yapıyorsun lan? Kasmasa golü de şikayet etmeyeceğim. Önemli değil çünkü. Rakip öndeyiz. O Messi. Ankara.
Düşünme kafanda kurmayı bırak. Nunca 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 te rindas. La verdad no será libres. Hasta mañana. Como esta, como esta, como, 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 co, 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 co. La verdad no será libres. Hasta mañana. Como.
Yani. Kim indirecek Messi hayatta? Xabi. Xabi bir şeyler yap. Ankara. Ankara. Yalandan döndü Ankara. Asıl Ankara bu. Asıl Ankara bu. Asıl Ankara. Asıl Ankara lan bu. Asıl Ankara lan bu. Asıl Osmane anam Osimhen. Can. Sakin diyor. Sakin diyor. Buranın sahibi benim diyor. Kime diyor? Çaycı Hüseyin'e diyor. Tribün çünkü yok. Sucuya diyor. Malzemeciye diyor. Rakibin formacı taşıyıcısına diyor. Otobüs şoförüne diyor. Osimhen sanat eseri gol. Kim atar lan bu golü? Tamam maç bitti. Osimhen maçı bitiren gol ya. O tarz yani.
Şimdi label C5 baba. Pow, pow. Ha, selam dedim canım nerelerdensin, sen gel arkadaşın dinlensin. Sponsor benim hep bendensin. Tamam tamam beni hiç sevmezsin. Yaptım.
Yani. Üstten hediyelerimiz geliyor, çaktırmayın.
Evet arkadaşlar, videonun devamı bir sonraki parkta, maçın devamı, çünkü çok uzun oldu. Editleme falan daha acemiyiz. Bir sonraki videoya bunun devamı, paket açılımı falan. O yüzden şimdilik bu kadar. Hepiniz seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.